Herkese merhaba. Bugün birlikte derin bir esneme videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle derin bir nefes aldım. Yukarıya doğru olabildiğince uzanıyorum. Kendimi tamamen yere doğru bıraktım. Bacaklarınızın arkalarının iyice açıldığını hissedin. Kontrollü bir şekilde toplandım. Tekrar. İyice bırakıyorum kendimi yere. Tek tek omurlarımı yerleştirerek yükseldim. Hafif bacaklarımı aralıyorum şimdi. Öne doğru geldim. Kollarımı uzattım. Ellerimi koydum. Boynumu bıraktım. Sağ bacağına doğru yüklen. Sol bacağına doğru yüklen. Bir bacağım bükülüyken diğer bacağım uzun. Tekrar sağdayım. Tekrar soldayım. Ortaya gel. Şimdi kendini tamamen yukarıya doğru kaldır. Elleri yana aldım. Çok az daha açıyorum şimdi ayaklarımı. Tekrar gidiyorum yukarıya doğru. Geldim. Önde kaldım. Bakışlar karşıda. Kalçamı olabildiğince geriye doğru verdim. Tekrar indim aşağıya. Sağ dizi bük. Bekle, kal burada biraz. Sol dizi bük. Çok güzel. Bacaklarının arkasını iyice aç. Karşıya doğru açıl. Belini olabildiğince içeriye al. Şimdi kamburunu çıkar ve tamamen yukarıya doğru çık. Elleri uzat. Tekrar buradayım. Bacaklarımı olabildiğince açıyorum. Elleri aldım yukarıya. Kolları kaldır. Karşıya doğru uzan. Ellerini koydum. Sağ dizine doğru tamamen oturuyorsun. Sol dizin olabildiğince düz. Ortaya geldim. Diğer taraftayım. Geldim. Olabildiğince geriye doğru gidiyorum. Ellerini olabildiğince geriye ver. Buradayken sağ dizi bük. Sol dizi bük. Çok güzel. Toplandım. Buradan haydi sağa dönelim. Dizimi yerleştiriyorum. Ayak parmak ucunu uzattım. Öne doğru iyice esniyorum.
Geriye doğru gel. Elleri yerleştir. Parmak ucunu kendine doğru çek. Tekrar geldim. Öndeyim. İyice kasıkların açıldığını hisset. Tekrar geldim. Arka bacağını esnet. Son kez. Tekrar çek. Döndüm sol tarafa doğru. Dizini yerleştir. Topuğun ve dizin aynı hizada olsun. Kasıkların iyice açıldığını hisset. Geldim geriye. Çek parmak ucunu. Tekrar öndeyim. İyice kendini kasıktan bastır. Tekrar gel geriye. Son bir kez yapacağız. Tekrar gel. Çek parmak ucunu. Çok güzel. Yükseldim. Ayaktayım. Ayaklarını olabildiğince yere köklendir. Ellerini al yukarıya. Göğüs kafesini aç. Hafif ayaklarını arala. Sol el bileğinden tut. Sağına doğru çek kendini. Gel ortaya. Sağ el bileğinden tut. Kendini olabildiğince çek. Yan kısımlarının iyice açıldığını hisset. Geldim. Kocaman bir daire. Şimdi buradayken omuzları bir geriye yuvarla. Öne doğru yuvarla. Şimdi tur pozisyona geliyorum. Bacaklarını karşıya doğru uzat. Göğsünü dikleştir. Ellerini al yukarıya. Öne doğru tamamen kapanıyorum. Ellerini en uzağa nereye götürebiliyorsan oraya götür. Çek parmak uçlarını. Arka bacaklarının iyice esnediğini hisset. Uzat. Tekrar çek. Kamburunu çıkararak gel öne doğru. Buradan sağ ayağımı sol dizimin yanına alıyorum. Sol dirseğimle sağ elimi geriye atarak çevirdim vücudumu. Belimi esnetiyorum. Nefesinize odaklanın. Alttaki ayağımı da çekiyorum kendime doğru. Tekrar dön. Kalçayı olabildiğince yere bastırmaya çalış. Buradan kalçanın iyice açıldığını hisset.
Bakışlar geriye. Açtım. Sol bacağımı sağ dizimin dışına aldım. Dışarıya doğru çevir kendini. Kalçayı olabildiğince aç. Sağ ayağını kalçanın yanına doğru çek. Kalçayı bastır. Tekrar dön. Dönebildiğin kadar. Kalçanın iyice açıldığını hisset. Uzattım bacaklarımı. Otururken olabildiğince dik pozisyonda oturmaya çalışın. Sağ ayağımı sol dizimin üst kısmına yerleştiriyorum. Dizime temas etmiyorum. Elleri geriye aldım. Kalçanın en yakınına doğru arkadaki ayağımı yerleştiriyorum. Çekebildiğiniz kadar çekin. Burada kalçanızın iyice açıldığını hissedin. Kulaklarınızı hiçbir zaman yaklaştırmayın. Olabildiğince dik. Çok güzel. Uzattım. Sol ayağımı yerleştiriyorum bacağımın üstüne. Çekiyorum şimdi. Olabildiğince dik duruyorum. Kalçamın iyice açıldığını hissedeceğim. Biraz daha zorlayın. İyice yaklaştırın kalçayı. Ayaklarımın altını birleştiriyorum. Kendinizi olabildiğince yaklaştırın ayaklarınızı. Dizleriniz yere değebildiği kadar değsin. Ama ayak içlerimi tamamen birbirine yapıştırıyorum. Dizlerimi de tamamen kontrollü bir şekilde açıyorum. Buradan hem kendini çek öne doğru, hem dizlerini bastır. Öne doğru katlanabilirsin. İç bacakların iyice açıldığını hisset. Gel tekrar. Göğsü aç tamamen. Buradan sağ bacağımı yana doğru açıyorum. Sağıma doğru esniyorum. İki elinle uza. Sağ ayağımın içinden tutuyorum. Sağ elimle yana doğru açılıyorum.
Toplandım. Şimdi sağ ayağımı içeriye aldım. Sol ayağımı olabildiğince açıyorum. İlk önce düz bir şekilde göğüslerim karşıda. Belinizin açıldığını hissedin, iç bacağınızı hissedin. Ayağımın içinden tuttum. Yana doğru açılıyorum. Toplandım. Ayaklarımı tekrar alıyorum. Ellerinizle öne doğru iyice yürüyün. Çok güzel. Orta ayak pozisyonuna gelelim. Ellerimi yerleştirdim. Eller omuzların altında. Dizler kalçanın altında. Buradan bir cat cow'a başlayalım. Aç kalçayı. İçeride. Kabart iyice göğsünü. Tekrar karşıdasın. Gel tekrar. Açıldı. Son bir kez. Sol elimi sağ elimin içinden geçireceğim. Omzumu yerleştiriyorum. Sağ elimi de yukarıya doğru uzat. Şimdi sağ elinle destek al, yüksel. Diğer taraftayız. Toplandım. Buradayken dizlerimi hafif yanlara açıyorum. Elleri öne aldım. Göğsümü olabildiğince yere doğru bastırdım. Çocuk pozisyonuna gel. Çok hafif burada ellerin alnının altında bekle. Ellerimi uzattım. Hafif dizlerini birleştir. Ellerim önde. Buradan sağıma doğru yürüyorum. Kontrollü bir şekilde. Gidebildiğin kadar git. Ortaya gel. Şimdi sol tarafa.
Ellerimi aldım öne doğru. Bastır kendini. Şimdi kamburunu çıkararak gel öne doğru. Bunda fıtığı veya bel sakatlığı olanlar yapmayabilir. Kasıklarımı olabildiğince yere bastırıyorum. Bu kadar kalkamıyorsanız ellerinizi karşıya alın. Göğsü aç karşıya. Veyahut yakında tutup dirseklerim bükülü bir şekilde kalıyorum. Şimdi al kendini geriye. Tekrar çıkar kamburunu. Gel öne doğru. Son kez. Yüksel, gel. Çok güzel. Göğsümü yerleştiriyorum. Ellerimi uzattım karşıya doğru. Buradan sağ ayağımı tutuyorum. Kendime doğru bastırıyorum. İsterseniz bunu alnınızın altına da alabilirsiniz. Biraz daha zorlamak için iki elimle tutuyorum. Kendimi yukarıya doğru çekiyorum. Üst bacağınızın açıldığını hissedin. Yavaşça bıraktım. Şimdi diğer taraftayım. Sol bacağı şimdi iyice çek. İki elimle birlikte tutuyorum. Karşıya doğru açıl. Çok güzel. Hadi ikisini birlikte tutalım. Ayak bileklerinizden kavrayın. Çıkabildiğim kadar çık. Bırak kendini. Tekrar. Açıldım. Çok güzel. Tekrar elleri göğsün yanlarına yerleştir. Çocuk pozisyonuna gel. Şimdi buradayken küreklerimi iyice açıyorum. Sırtımı açtım. Yerleştirdim. Açtım. Yerleştirdim. Rahat olduğun bir pozisyona gel. İster bacaklarını uzatabilirsin, ister kalçanın altına bir yastık koyabilirsin. Rahat olduğun bir pozisyondasın. Şimdi sağ elinle başını tut. Sol elinle omzunu tut. Boynunu iyice açıyorsun.
Şimdi diğer taraftayım. Çok ekstra bir güç uygulama. Sadece rahatlamasını iste. Şimdi buradan sağa doğru bakışlarımı çeviriyorum. Omzumdan hafif bir baskı. Diğer taraftayım. Çok güzel. Elleri kafanın arkasına al. Kendini geriye doğru bir aç. Kafanla kendini geriye doğru ittir. Ellerini öne doğru çek. Çok güzel. Boynumu hafifçe öne doğru aldım. Omuriliğinden itibaren açıldığını hisset. Aç tekrar. Sağ elini kalçanın yanına doğru yerleştir. Hafif yürüt ileriye. Kalçanı yere bastır. Belinden iyice açıldığını hisset. Geldim diğer tarafa. İyice açıl. Çok güzel. Sonrasında hafif bir dinlenme, yerde uzanmayla bitirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Bitti.